Her, herkese merhaba arkadaşlar. Biz sizlerle Minecraft Pocket Monet'te ev yapacağız arkadaşlar. Bir hile göstereceğim arkadaşlar yani. Hile göstereceğim. Sonra Creative'de ev yapacağız arkadaşlar. Şöyle bir girelim. Şimdi arkadaşlar bir tane mesela şöyle bir Survivor seçelim. Şunu seçelim arkadaşlar. Buna basıyorsunuz, tamam mı? Fark etmez kurduğunuzda. Creative diyorsunuz. Diyorsunuz. Sonra hangisiydi? Şu mu? Neredeydi o ya? Neresi? Yani buna giriyorsunuz arkadaşlar. Girelim bakalım. Bu ile ya. Ha, şimdi ile demiş bu. Mesela arkadaşlar şöyle bir şey yapabiliriz. Şimdi farz edin ki bir yere ev yaptınız değil mi? Sinir oluyorum şuna. Farz edin ki bir yere ev yaptınız ve elmas kılıcınız falan yok. Geliyorsunuz arkadaşlar. İstediğinizi seçiyorsunuz. Benim adam giyindirdik de şu kafayı değiştireceğim. Ne biçim kafan var kardeşim senin. Gel abi değiştir. Creeper kafası daha iyi. Şöyle bir takalım şu kaskın yerine. Ha arkadaşlar konumuza dönelim. Ve geliyorsunuz böyle bloklarımı. Yoksa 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 buraya gelip altın elma mı alacaksınız ne? İstediğinizi alıyorsunuz arkadaşlar. Mesela ben şunu aldım. Çıkalım şimdi arkadaşlar. Olacak mı? Olacak. Yani tam arkadaşlar. Hiçbir internet hilesi yok. Arkadaşımdan öğrendim. Geliyoruz. Survival yapıyoruz. Geliyoruz tekrar. Tak. Girdikten sonra arkadaşlar bakın pusulamız elimde altmış dört. Bakın elmas kılıç falan var. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle yaparsanız arkadaşlarınızı çok pis bir şekilde trolleyebilirsiniz. E şimdi ben Creative'de bir tane ev yaptım arkadaşlar. Onu dönelim. Şimdi şöyle new şöyle new'de dedikten sonra şuraya Efe yazalım hadi. Yo, YouTube yazalım. Oğlum lan he değil. Oğlum. Bir de Selim abi izliyorsa buradan ona, ona selamlar. Aboneyim ben ona. Çok güzel videoları var. Yo.
Doğru herhalde. Aynen. İleri diyoruz. Sonra creative bak. Bir tane ev yaptım arkadaşlar. Şu kuma yapalım aynen. Şöyle başlayalım hemen. Şöyle. Sonra öbür karşısına hemen şöyle. Karşı karşı olsunlar da. Şöyle. Oğlum dur. Taklaya geleceğiz. Ben korkuyorum yok. Eşitler mi? Aynen eşitler. Sonra devam ettirelim. Şşt, ne yapıyorsun ne? Şöyle hemen şunları tak diye birleştirelim. Tamam. Bu bak ya. <laughs> Allah'ım. Evet, biz devam edelim konumuzdan. Biraz geniş olsun. Eşitler değil mi? Aynen. Ama onlar iyi de. Ne bakıyor? Ne bakıyor? <laughs> Evet bak. Oğlum yanlış yere. Çok nobum ya. Oğlum yanlış yere de. Tamam. Tamam. Oğlum. Aynen. Bu kısmı da tamamladık. Öbür kısmı yapıyoruz hemen. Aynen olması için. Lan oğlum. Oğlum ya. Sonra karşı olacak. Şöyle mi abi? Aynen öyle. Arkadaşlar, sohbet amaçlı da videolar yapabiliriz. Uf. Arkadaşlar ilerleyen zamanlarda City Car Driving videoları da gelecek. Onu da söyleyeyim. Tamam, çok güzel. Çatıyı şunu yapalım ya. Oğlum niye pişmiyor? Oğlum çok noobum ya. Gerçekten çok noobum. Lan. Oğlum. Oğlum.
Oğlum ya. Şöyle bir evimiz. Değil mi? Aynen. Şimdi neyin yerine alalım? Şu taşın yerine abi şey yapalım. Heh, heh. Şunu alalım. Kim abicim şöyle. Tamam. Üstüne mi koyduk yok. Bu bir hafta oldu. Yukarı koyalım şöyle aynen. Oğlum. Aslında böyle yapsak daha iyiydi ha. Bence de. Bence de ya. Oğlum bak. Ne altları döşeceğiz ya. Uçalım şöyle. Hop hop hop. Hop hop. Hop hop. Hop hop. Aynen abi şöyle. Şimdi çatımızı biraz daha yapacağız da. Abi uyuyorum ya. Şöyle yapalım bir. Ne olur altı gözükmeyecek. Ne şöyle hızlı hızlı yapalım bir. Çatımız da oldu. Kapıyı koyalım bir. İlk önce şunun yerine. Ne yapalım? Hangi kapıyı yapalım? Şunu yapalım ya. Aynen onu yapalım. Onu yapalım. Ya kuma koyayım. Aa oldu. Tamam o zaman şu o taraftan olsun. Heh, oldu değil mi? Aynen. Şöyle yapalım. Aynen. Oldu. Yok oraya yaptık. Ha, tamam. Üst kata çıkalım bir. Üst kata aynen. Onu alalım.
Baca da yaparız. Ulan. Şöyle. Tamam. Tamam. Güzel oluyor. Bir katman daha mı yapsak? Yok. Buraya çıkış yapalım biz. Ana çıkış yapalım buraya. Şimdi dur az. Teras yaparız. Aynen buraya teras yaparız. Dur. Yavrum şurayı kıracağım da ben. Bir dakika. Bir dakika. Şöyle kırayım ben. Aynen öyle de. Biraz şey olsun yani. Zengin olacağız ya. Şunun yerine. Ne yap? Şu aynen bu. Aynen. Lan yanlış. Aynen. Böyle birleşmedi ama. Birleşmiyor değil mi? O sıkıntı. Şöyle yapalım. Aynen. Böyle yaparız. Olmaz ya. Şimdi koyalım. Tamam. Aynen diğer tarafa koyalım. Ah, o daha güzel olur. Şöyle şöyle tamam. Şöyle. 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 Tamam. Ama böyle daha güzel oluyor. Ya. Oraya niye gidiyorsun şimdi sen? Üstünü de kapatırız bunun. Çok güzel olacak arkadaşlar. Aynen böyle daha güzel oldu. Şöyle oturak yapalım. Oturağımız nasıl olsun bakalım. Nerede ya? Çatıları yapıyoruz ya onlardan işte. Şunun yerine değil de ki toprağın yerine. Toprağın yerine. Böyle. Oturma yeri oluyor. Yapma ya. Da. Ya dur. Şunu alalım. Böyle üstünü kapatmayalım aynen. Güzel bir tatlı ev olacak. Cam. Cam aynen cam. Ama şöyle bir şey olacak. Arkadaşlar bu Şunu alalım arkadaşlar. Şöyle. Oradan da şöyle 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 şöyle. Camları koyacağız. Bir, tamam. Bir videonun da sonuna gelelim. Bir videonun da sonuna gelelim arkadaşlar. Daha çok bu tarz videolar istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.